Merhaba sevgili takipçilerim. Leziz Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için ağızda dağılan tek lokmalık misket kurabiye tarifi hazırladım. Hiç vakit kaybetmeden tarifimi sizlere sunmak istiyorum. Keyifli seyirler dilerim. Uygun bir yoğurma kabına 150 gram margarin ve 1 çay bardağı pudra şekeri alarak güzelce karıştırılır. Daha sonra yarım su bardağı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya da eklenir. Tekrar yoğurmaya devam edilir. Hamurumu hazırlarken elime çok fazla yapıştığı için ilk başta ben de biraz tedirgin oldum. Fakat bütün malzemelerini ekleyip ununu da ilave edip güzelce yoğurduktan sonra yumuşacık bir hamur elde ettim. 2 su bardağı unu kontrollü bir şekilde hamuruma ilave edip yoğurma işlemine devam ediyorum. Ben bu tarifimde toplamda 2 su bardağı un kullandım. Un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde ekleyin. Oldukça yumuşak ve güzel bir hamur elde ediyoruz. Hamurun kıvamı çok önemli. Birazdan sizlere kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Eğer ki hamurunuz çok yumuşak olursa pişme esnasında yayılabilir ve şekilleri bozulur. Sert olursa da hamuru hazırlamanız halinde kurabiyeleriniz sert olacaktır. Bu yüzden ölçülere mutlaka dikkat edin. Kurabiyelerime şekil verirken tamamının eşit olması için birer parça hamur kopartıp elimle iyice sıkıştırdıktan sonra uzun ince şeritler haline getiriyorum. Tüm hamur bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Hamuruma şekil verirken hamurumun kıvamı o kadar güzel ki adeta bir oyun hamuru gibi. Açıkçası hiç bitmesini istemedim.
Hamurumu şeritler haline getirdikten sonra bir bıçak yardımıyla ufak ufak parçalara kesiyorum ve bir adet fındığı alıp bu şekilde yuvarlıyorum. Bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi yapmaya devam edeceğim. Hem yapması kolay, hem yemesi kolay, hem de görünümü bir o kadar güzel olan bu kurabiyeyi sofralarınızdan eksik etmeyeceksiniz. Bu arada diğer taraftan fırınımı 180 derecede alt üst ayar açarak ısıtıyorum. Hamuruma şekil verme işlemi bittikten sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime inci gibi tek tek diziyorum. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında 20-25 dakika kadar kurabiyelerimi pişiriyorum. Hafif pembeleştikten sonra fırından alabilirsiniz. Çok fazla kızartmaya gerek yok. Kurabiyelerim fırından çıktıktan sonra yaklaşık bir 10-15 dakika kadar soğumasını bekleyelim. Kurabiyelerimiz soğuduktan sonra uygun bir kaba 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay kaşığı tarçın ilave edip güzelce karıştıralım. Hazırlamış olduğum karışıma kurabiyelerimi buladıktan sonra servis tabağına alabiliriz. Eğer tarçın sevmiyorsanız sadece pudra şekerine de bu şekilde bulayabilirsiniz. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz gayet pratik ve lezzetli olan bu tarifin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde bulamaya devam ettikten sonra servis tabağına alabilirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.